İşte, İçcha, bunu giy. Bu elbise sana çok yakışır. Bunu giy, tamam mı? Bu güzel. Tamam? Hayır. Boş ver. Güzel olmadı. Bekle, başka bir tane vereceğim. Evet, bu renk sana çok yakışır. Bunu giy. Bu çok yakışacak.
Anne, ne oldu sana böyle?
Ha.
Tamam söyle, bu mu, bu mu?
İkisini de al. İkisini de giyebilirsin ha. Ben sana başka bir tane vereceğim, tamam mı? Bu da çok güzel. Bunu giy. Bu, evet. Kayınların ne düşünecek bilmiyorum. Beğenecekler mi? Ha.
Anne, sorun değil, ben güzel bir şey bulurum. Tamam dinle.
Ha.
Sen yeni sarını giy, <laughs> ben de bunu giyerim.
İchcha, onlar senin kayınların. İlk defa ayaklarına değeceksin. Onlar da en güzel şekilde giyinmişler, biliyor musun? Sana yeni bir sarı getirdim. Ah, ne yapsam hiç anlamıyorum ki, bilmiyorum.
Anne.
Ha. Hey, ne duruyorsun? Git çabuk hazırlan hadi. Çabuk hazırlan. Hadi hadi hadi. Da, dur dur dur. Evet. Dur evet. Bunu tak. Bu takılar sana çok yakışır. Hadi hadi çabuk git. Hadi hadi hadi.
Damini.
Hı?
Hey, İchcha nerede?
Üstünü değiştiriyor.
Tamam. Al şu elbiseyi ve çabuk hazırlanıp aşağıya gel.
Aa, hayır hayır. Yeni bir sarı istemiyorum. Mutfakta olacağım zaten. Çok çok kirlenir bu elbise.
Dünürlerin bizi ziyarete gelmiş ve sen mutfakta çalışacaksın, öyle mi?
<laughs> Misafirlere bir şeyler hazırlamam gerekecek.
Damini, Maharaj yok mu? O halleder. Sen çabuk hazırlan da gel, tamam mı?
Ne kadar güzelsin kızım. Tanrı seni nazarlardan korusun.
<laughs> Bizim tapumuz öyle hamarattır ki sormayın.
Bakın. Küçük kızımız ve sizin de müstakbel gelininiz. Ichcha, beyefendi Veer'in babası.
Hep mutlu ol kızım.
Sağ ol kızım.
Ömrün çok olsun kızım.
Tapasya kızım, lütfen şöyle yanıma gel. Hadi.
Peki baba.
Gel canım sen. Şöyle yanıma otur hele. Çok da güzelmişsin. Ömrün uzun olsun.
Hadi Damini. Otursana lütfen.
Puşkar, geldiğiniz için çok mutluyuz. Veer de size bahsetmiştir, öyle değil mi? Hı? Bize güvenin lütfen. Kızımız bir tanedir. O çok özel.
Ben ne yapıyorsam oğlumun mutluluğu için yapıyorum. Gelinimiz için birkaç hediye getirmiştik. Oğlan tarafı olarak tabii.
<laughs> Sizinle akraba olacağımız için çok mutluyuz.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।